Hepinize merhabalar. Yeni bir dileğini tut videonu, pardon, <laughs> yeni bir dileğini tut falını dinle videomuza hoş geldiniz. Bu videoda bakalım bizleri nasıl sürprizler bekleyecek. Çünkü ben de her seferinde sizin kadar heyecanlanıyorum. Her seferinde farklı şeyler konuşuyoruz. Farklı enerjilerde olduğumuz için e, enerjiniz, e, falın enerjisi geçiyor. E, umuyorum size yol gösterici bir e, nitelikte video olur. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi belirleyin. E, evet, burada bir... Siz e, konuşmadıkça, siz sessiz kalmayı tercih ettikçe karşı taraf yüklenmeye devam ediyor. Karşı taraf hayatınızdaki kişi ya da kişileri ya da işi ya da tüm evreni kapsayabilir. Bu karşı taraftaki kişiyi kendi hayatınızdaki kişiler olarak alıp kabul edin. Sadece evlilere bakmadım. Yani bu videoda sadece evlilere hitap etmiyorum. Her zaman bunu söylüyorum. Bunu da böyle düşünebilirsiniz. Bakın karşı taraftaki kişi, böyle bazı insanlar hayatta bir şeyleri öğretmek, e, iyilik yapmak için konuşurlar ya, ama bir bakarsın böyle kibir akar, büyüklük taslamak e, veya işte böyle bir şey öğretecek ama böyle eze eze öğretir. Aslında iyi niyetlidir özünde, özünde ama yanlış anlatır. E, bunu da söylemek gerekir. Çünkü eğer içinize atarsanız hayatınız boyunca bu karşınıza çıkacaktır ki videoda, fincanda bu enerjiyi alıyorum, içinize attığınızı. Karşı taraf kırılmasın diye, karşı taraf üzülmesin diye kendinizi kırmayı tercih ediyorsunuz. Evet. Oo. Deneyeyim dedim ama denemekle bir başarı elde ettik. Şimdi bakalım neler var. Dipsiz bir kuyu. Hayatın artık anlamını aramaktan yorulmuş bir kişilik. Ee, para konusunu mu halledeyim, ilişkilerimi halledeyim, kendi arayışım, kendi yolculuğumda ne yapacağımı bilemezken bir de bunca işi ben nasıl halledeyim diyen bir kişisiniz. Artık yorulmuş, bitap düşmüş, yeter artık e, gücüm kalmadı diyen bir insan olarak fincandan hissettiğim bunlar.
İyi niyetli olmanın verdiği her daim e, başarısızlık mı desem, hani karşıdan e, aslında insanlara iyi davranmayı özünüzde, aile terbiyenizde, kültürünüzde, belki de fıtratınızda var. Çünkü her kul ruhlar aleminde e, bildiğim kadarıyla e, iman edenler, hani her dinle alakalı iman edenler hani sırayla e, soruluyor e, kim iman ediyor diye. İşte en sonda bizler iman etmişiz ki bizler en son ahir zaman e, insanları olarak dünyaya gelmişiz. Hani ruhlar aleminde bizler son sıradayız. Düşünün. Bazen böyle insanlar kibirleniyor ya din, dinle alakalı, her din olursa olsun, hangi din olursa olsun. Ee, özünde insan olmak önemli. Bunu niye açıklıyorum? Demek ki bu fincandan bu enerjiyi alıyoruz. Bakın e, ne olursa olsun. Başta da kibirden bahsettik. Demek ki o yüzden bu konuya değiniyoruz şu anda. E, din dinlerle alakalı kibir e, ve işte bir şekilde büyüklük taslamak konusunda çok büyük e, sıkıntı var şu anda sizin hayatınızda ve insanlara bunu öğretmeye çalışıyorsunuz. Karşınızdaki insan o kibirlilik taslayıp bir şey size öğretmeye, dayatmaya çalışan kişi e, bunun farkında değil. Oysa ki farkında olmayan kişi daha çok ibadet eden kişi. E, bazen insan diyor ki e, Ya Rabbi hani kalp gözünü aç. Yoksa e, tavuklar da e, gün boyunca e, dık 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 yerdeki arpaları toplayıp yiyecekleri topluyor. Başı yere secdeye değiyor. Yani mesele secdeye değmek değil, alnını değdirmek değil. Mesele kalbini, e, özünü temizlemek. Bu fincanda bu konuyla alakalı çok büyük e, üzüntü çektiğinizi düşünüyorum. E, çift yönlü. İnsanlara öncelikle böyle nabza göre şerbet vermeyi denemişsiniz. İşte hayatımdaki kişi beni çok yıprattı diyorsunuz. Her kim olursa olsun bir şekilde onun yolundan gitmeye çalışmışsınız hayatınızın bir döneminde. İşte onun gibi olayım, kavga tartışma çıkmasın. İşte ne yapayım, onun huyundan gideyim, onun dediğine tamam eyvallah diyeyim. Ama sonra kendinizi kaybettiğinizi, kendi karakterinizin içinde, e, yani kendi karakterinizden ödün verdiğinizi düşünmüşsünüz. E, bunun tam karmaşasını yaşarken bir e, birçok problem yaşamışsınız. Yine bunlar nüksedecek, yine bunlar ortaya çıkacak çünkü halledememişsiniz. Bu problemleri hayatınızdaki kişi ya da kişilerle olan problemlerinizi çözememişsiniz. Çünkü kendinizi ispat edememişsiniz. Ee, Aslında bu fincanı, e, bu videoyu izliyorsanız ve bu karmaşanın içindeyseniz doğru yoldasınız. E, İyiler kaybetmez, kaybedilir. Bunu unutmayın. E, onlar sizi kaybediyor, siz onları değil. Çünkü iyi niyetli olduğunuza gerçekten inanıyorsanız, yaptığınız iyilikleri başa kalkmadığınızı düşünüyorsanız ve hayatınız boyunca hep birilerinin e, işte hakkına girmeyeyim, iyi yaşasınlar, huzurlu olalım, herkes birbiriyle sadece güzel enerji alışverişi yapsın düşüncesiyle yaşamışsanız, vicdanınız da rahatsa iyiler kaybetmez, kaybedilir. Bu konuda hemfikir olalım. Bir vakte kadar bayağı güzel bir balığı böyle omuzunuza yükleyip hayatınıza devam edeceksiniz. E, artık ilişkisi kötü giden biriyseniz, artık böyle e, kusturacak hale getirdiyse sizi, hayattan bıktırdıysa, yeter artık ben e, şöyle düşünüyorum diyorsanız, e, partneriniz kesinlikle, bu fincandan aldığım enerjiyi şöyle aktarayım. Partnerinizle birbirinize sırtınız dönecek. E, çünkü bir şekilde bu, bu burayı partnerleri olan için, olanlar için konuşalım. Zaten yine genel olarak e, bekarları da e, kapsayacak sözler kullanıyorum ama e, yine karşınızdaki kişi, aileniz ya da birileri için de bu sözlerimi alıp kabul edebilirsiniz. Şimdi hayatınızdaki kişi hayatınızın e, yıllar içinde e, çok az bir kısmında yanınızda olmuş. O da göstermelik, sırf ad olsun diye. Hani bazı insanlar böyle aileler ister diye evlenir, işte gelenektir diye evlenir. E, üreme isteğinden bilinçaltı çünkü çok e, şey çalışır, ilkel çalışır. Bilinçaltımız üremeye odaklıdır. Yani saf akıl aslında sadece üreme odaklıdır. O yüzden insanlar bu kadar dünyada kötülük var, istismar var, tecavüz var, bu kadar iğrenç insan var. Çünkü sırf ilkel akılla, sırf eğitimsiz beyinle yaşarlar o insanlar. Şöyle ki hayatınızın büyük bir kısmında bütün sorumluluğu üstlenmişsiniz. Bundan kaynaklı karşınızdakiler asla ve asla sorumluluk nedir bilmemiş. Yani bildikleri şey belli başlı konular. Nedir? Para kazanmak ya da işte siz erkek olarak dinliyorsanız hayatınızdaki kadın size sıkıntılar yaşattıysa e, nedir? İş güç yapmak, sadece e, görevlerini yapmak, annelik bilmeyen vesaire. Er, kadın olarak dinliyorsanız hayatınızdaki erkek sadece para kazanmak e, ve işte al e, yiyeceğini getirdim, faturaları ödüyorum, kirayı ödüyorum ya da işte sana ev aldım, araba aldım vesaire. Bu tarz beyinle çalışan insanlar var karşınızda.
E, kapasiteleri geniş değil, at gözlükleriyle bakıyorlar. O yüzden sıkıntınız bu dönemde nüksedecek. E, bunu da halledebilirseniz bir sonraki adımda çok ferahlayacaksınız. Bakın önünüz açık. Fincanın her tarafı, yani büyük kısımları beyaz. E, önünüz açık, güzel nasipler, kısmetler. Böyle gökyüzünden bakın yıldızlar yağıyor, nasipler yağıyor. Evet, bunlar alabildikleriniz sizi ileriye taşıyacak. Ama böyle sanki ayaklarınızı sağlam basmaya başlıyorsunuz. Artık bundan sonra o kadar kararlısınız ki sonu ne olursa olsun artık akışa bırakacaksınız kendinizi ve bu akış sizin kurtuluşunuz olacak. Ee, iyi niyetinizin karşılığını misli misli alacaksınız. Bu da sizin için büyük mucize demek. Evet. E, iş konusunda da dediğim gibi o balık e, sizin artık parayı hak ettiğiniz düşüncesinde olduğunuzu hissettirdi bana. Bunca zamandır aman ben parayı ne yapacağım? Para ne işe yarar ki? Para saadet getirmez. Ee, önemli olan mutluluktur, huzurdur. Ee, para ne ki düşüncesiyle belki yaşadınız. Belki de böyle çok iyi işlere girişemediniz, onay alamadınız anne babadan ve bir, bir kişiden daha. İnsan hayatında üç kişiden onay alırsa, tasdik görürse e, çok daha verimli işler başarabiliyor. Bunu e, psikologlar, psikiyatristler, birçok insan, böyle eğitimli insandan dinleyip, izleyip e, araştırabilirsiniz. E, bunlar da genelde ne olur? Anne babamız, e, gerçekten hayatımızda en çok değer verdiğimiz. Aslında büyük, büyük bir kısmınız anne babanızın çok da hayatınızda böyle aman geçti gitti büyüdük, ne oldu ondan niye etkileneyim ki diye düşünürsünüz. Ama ya da düşünürüz ama hayatımızın e, tamamına yakınını anne babamız inşa ediyor. Temellerini onlar atıyor. O yüzden e, onlarla alakalı acılarınızı, travmalarınızı kökünden çözmenizi tavsiye ediyorum. Onları kendi geleceğiniz, kendi soylarınızın geleceği için affetmelisiniz. Kendinizi de beraber böyle bir temizlik çalışmasıyla bilinçaltınızı temizlerseniz tertemiz sayfalar açılacak. Çünkü fincanın genelinde çok güzel bir enerji var. Evet zorluklar, evet acılar, evet sıkıntılar hayatınızın üstünün <laughs> ya da altının üstünden iyi olmasının sebebi ne biliyor musunuz? Görünüş belki çok e, aman vasat bir hayatı var deniyordur sizin için. E, ne ki zaten e, hiç sıradan bir insan, e, ne mesleği var, ne işi var, ne statüsü var diye görünebilirsiniz. Ama altınız o kadar dolu ki, o kadar doldurmuşsunuz ki acılarla konuşuyorsunuz. Acılar size çok büyük e, birikim yapmanıza sebep olmuş. E, güzel şeyler konuşturuyor size hayat.
Evet, o sıkıntıyı az önce fincanın içinden tabağa dökülen sıkıntı aslında artık bir şeyleri yoluna sokma konusunda kararlı olduğunuz hissini yaşattı bana. Ee, tabakta da bakın sanki böyle e, bir dilek dilemiş bir ağaca bağlamışsınız. Kırmızı bir e, böyle tül gibi hissettim ama bilemem tabii, benim gözüme öyle gözüktü. E, farklı da olabilir. Evet. E, böyle canlı cansız varlıklarla iletişime geçtiğinizi, onlarla konuştuğunuzu hissediyorum. Sanki böyle ağaçlar ağlıyor, dünya ağlıyor, hayvanlar ağlıyor, insanların iç yüzü, psikolojisi, her şeyi böyle ruhunuz hisseder olmuş. İnanılmaz acı çekmişsiniz. Bu acılar son bulacak. Bu acılar artık gücünüzün üzerine inşa edilecek. Gerçekten fincandan güç enerjisi hissediyorum. Her ne olumsuz cümle konuştuğumu düşünürseniz düşünün. Geneline güç ve sağlam temeli olan gerçekten bir kayanın üzerinde yürüdüğünüzü, bir asfaltın üzerinde yürüdüğünüzü düşünün. Asla korkmadan yürüyeceğinizin e, garantisini veriyorum. Beni dinlediğiniz için, bu enerjiyi alıp kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.